Saras Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband serimize başlıyoruz arkadaşlar. Native olarak girdim yani modsuz şu anda. Dilerseniz de mod yükleyip de çekebilirim arkadaşlar. Hemen başlayalım yeni oyuna. Biliyorsunuz belki Mount and Blade Warband'ı Türk yapımı, yani Telewars tarafından yapılan bir oyun. Ben bilgiyle anlatmayacağım. Hiç sevmediğim tiptir. Her neyse, erkek, fakir düş. Arkadaşlar bunları seçersiniz, yani oyunu bilmiyorsanız söyleyeyim ben size. Benim şu anda seçtiklerimi seçerseniz büyük ihtimal bayrak taşıma hakkına, yani sancak taşıma hakkına sahip olacaksınız. Şimdi fakir düşmüş bir asildi. Bir bozkır dükkan, bir tam hatırlayamıyorum ama bunlar olması lazım. Bir asilin sarayın hizmetinde bunlar neymiş? Hangisi acaba ya? Hiç hatırlamıyorum ki. Allah Allah. Tamam, biz bunu diyelim. Para ve güç hırsı diyelim. Tamam, aynen. Bunları yapınca arkadaşlar böyle bir sancak taşıma hakkı veriyor. Şimdi hangi bayrağı seçelim? Benim genelde seçtiğim hangisiydi ya? Şu. Ben bunu seçiyorum genelde. Bir bakayım da genelde. Güzel var mı? Aslında şu da fena değil. Neyse, ben çok durmayacağım arkadaşlar. Çünkü videoları 10 dakika tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve burada ciddi anlamda güzel şeyler varmış. Şu güzel. Şunu seçtim ben. Gerçi kaydetmeden çıkma hakkım olmasın. Aynen bu. Güç 8 demiş. Güce bir tane daha verelim. Çevikliğe, zekaya. Karizmayı şu anda istemiyorum. Bir daha güç istiyorum ben. Tamam. Tek elli silah. Şuna 80, 85'e daya. Ya da en fazla bu kadar oluyormuş. Okçuluk. Aynen, tamam. Daha sonra demiş demir vücut, güçlü darbe. Demir vücut alayım bir tane. Silesus kalsın. Zaten alamıyoruz. Atlı okçuluk 2 vereyim. Taktik bulma, test etme, envanter yönetme. Bir saniye beyler. Esir yönetimini alayım ben. Ticaret de alayım. Ticaret önemli. Tamamdır. Hemen ismimizi buraya girelim arkadaşlar. Bir saniye, ne oldu lan? Şuraya ismimizi girelim. Şöyle kanalımızın ismini girelim. Aynen bu. Doğru yazdım değil mi? Aynen öyle. Kendimize bir tane karakter yaratalım. Buraları hızlandırmam ihtimal ama neyse. Cilt. Hacım cilt iyiydi ya. Aynen bu güzel. Sakal. Bir saniye, benim sakalım nerede? Ya benim derken <laughs> oyunda benim genelde aldığım hangisiydi? Bunu seçeceğim ben. Aynen hacı. Hangisi olabilir? Şöyle yapalım. Şöyle kamerayı oynayalım. Ben genelde bunu yapıyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde bir adam oluyor. Tamam diyerekten diyelim. Bunu rastgele seçeceğim. Şöyle seçtim. Hiç bakmadan. Hadi başlayalım. İlk başta kundaklı yay veriyor arkadaşlar. Hiç sevmediğim bir şeydir benim zaten kundaklı yay. Kundaklı yay mıdır? Ok mudur? Hadi. Geliyor mu abicim? Abicim neredesin? Sen. Aynen. Gel bir daha.
Tamam, sıçtık poposunun ta üst kısmına. Bizim adam gelmeden şunun şeysini alayım ben. Tamamdır, palayı aldım. Amına soktu. Neyse, hemen hana gidelim. Ben önceden zaten oynamıştım arkadaşlar oyunu. Tabi bu sizle birlikte yeni başladık. Konuşalım. Şimdi teklifimi anlatmama izin ver. Bunları hiç okumayacağım gençler. Bunun bir saniye. Neymiş bakalım. Unutmuşum ben de bunların ne olduğunu. Bu ne ya? Gördüğüm kadarıyla daha önce hiç kılıç kuşanmışlığın var. Hiç kılıç kuşanmış. Yani ben İngilizcem muhteşem ötesidir arkadaşlar. Ve daha önemlisi içinde de dinmez bir alev var, yoksa bunca uzaktan kral diye kalra diye macera aramaya gelmezdin. Şimdi işte senden istediğim küçük bir grup adam topla. Bu haydutların içi ya ayt yanlış oldu. Tamam. Adam bizden bir şey istiyor, onları yapacağız. Görev kısmına yani tıklamak için Q'ya basacağız. Tam 5 adam toplayacakmışız. Tava basarak çıkalım. Tolga. Yalnız bu mor şeyler güzel olmuş ya, benim hoşuma gitti yani. Hoşuma gitti. Şuraya gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Gönül toplayalım. Onun 60'larını aldık. Ayrıl. Başka ne yapabiliriz? Başka köy var mı? Var tabi de uzakta. Şuna gidelim. Burası daha bir hoşuma gitti.
I'm gonna break your legs, nice and slow.
Ama bu soygun her şeyi vermek için bir şans verelim mi? 7 askerin 12 alırız. Siktir, alamayız. Şaka değil mi bu? Alamayız gençler. Neden? Çünkü benim okum yok. Ben şu anda gaza geldim. Benim askerlerim hepsi gidecek şimdi. Yürüyorlar mı onlar? Tamam. Birkaç tane çıkartmaya çalışalım. Obo, hiç gitmiyor ki ama okları. Şuradan birkaç tane HS verelim. CS oynuyor zaten. Bir şey atma, sıçarım popuna. Evet gençler, bir tanesi GG. Left to the game. Left to the game. Buna korum seni. Siktir git. Beyler elimden gelince küfür etmemeye çalışıyorum ama artık alışkanlık olmuş. Yani etmesem öleceğim gibi bir şey olmuş bu. Sen miydin lan o? Yok sen değildin o ya. Hanginizdi o ya? Sensin değil mi o? Anısı. Aynen aynen sokmuşum zaten sana. Dur. Ha şöyle. Durun gençler, palayı kuşanalım.
Az gençler bakın. Yendik sanırım biz ha. Bak onu yaparsan sokarım popuşuna ha. İkisinin arasında kaydettirme bana şimdi. Stop. Mına soktumun herifi. İşte birader. Buna koyarım seni. Yes bitch. 2 4 5. 5. Aynen adamların hepsi sağlam. Adamlar noob'tu zaten, tamam. Tamam budur olay. Şu çapulcu yerimizi alalım. Bu esir yönetimini iyi ki yapmışım ya. Güzel güzel. En azından paramızı bulduk yani. Hızlı bir şekilde şunları alayım ben. Büyük ihtimal hepsini alamayacağız. Envanter yetmeyecek. Aynen alamadık. Taş kalabilir. Aynen aynen. O kadar önemli değil zaten. Bunları satarız. Satmaya bayılırım. Bizim dur ya. Bak çapulcu geldi gene. Ah. Yeter ama gençler yani. Abi envanterdim saniye. Hayır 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 hayır. Tam beyler golayın ya. Adamdan kılıcını alacağım. Yes bitch. Hadi gidelim. Dediğim gibi gençler 10 dakika tutmaya çalışacağım. Zaten kaç dakika kalmış? 23 geçe başladı herhalde video. 23 geçe başladım ben video. Adamlar nereye gitti anasını satayım la. Vay bak ben bayağı hızlı gitmişim. Hadi eyvallah. Hadi amına koyuyor. Hadi. Ama bak sokarım sana. Daha vuramıyorsun. Noob. Abo hangimiz noob? Bak gençler. Bakın şimdi ağlamayın diye vurmuyoruz. Yani skeçtirmeyin poponuzu. Ya abi. Gitmiyor lan ok. Ok bozuk ok ok. Lan sikerim. Ya ananı. Dur ya dur dur. Allah'ın kitabını seviyorsan dur. Gençler bir durun mu? Vurmayın. Vurmayın gençler abinize. Gençler buraydıniz. Güzel güzel. Hadi hadi. Hadi gene iyisiniz ya. Tam hiçbir şey almayacağım zaten envanter dolu. <sighs> Neyse. Ben şunu envanteri düzenleyeyim ya. Abi hiç sevmem zaten şunu anasını. Şunu çöp atacağım ya. Vallahi bak. Ya da gel ya burada dur sen. Boku bokunu. <laughs> Bizim bu daha güzel değil mi? Aynen aynen. Bir saniye süreye bakayım. 7'de 10 dakika tutacaktım. Yok ya. Birazcık daha gitsin bu video. 15 dakika falan yani. Canım ne kadar isterse yapacağım artık. Tamam. Biz şimdi ilk görevimizle. Ya abi bir saldırmayın sokacağım ama ya. Ah yollarını ek getirdi başka bir yolcu. Başka gerek geç para veririm. Uğraşma para. Bırak anasını satayım. Bunlar güçlü beyler. Yani güçlü ve uğraşmak istemiyorum. Bak.
We'll have our pay. We'll have our fun.
Ebenin ama.
Genç. Bir bırak da gidelim artık. Böyle hiç sevmiyorum. Beyler yapışıyorlar yakanıza. Ondan sonra oluyor olacak. Neydi lan, bir tanesine girelim. Bunları satacağız artık gençler. Şunlardan başlayalım. Şu dursun. Daha sonra yemek falan alalım. Çünkü ordumuz açıkır. Aç bir ordu besleyeceğiz. Neyse şunları ver hep. Tamam. Başka kafalık tam gerek yok. 150 dinar aldık. Şimdi erzak dükkanına bir girelim. Oradan da ekmek alacağım. Ekmekler pahalı mı? 47 lira diyor ya. Çok pahalısın ama sen ya. Sen nesin? Gençler köylerde acayip ucuz oluyor anasını sattım şeyleri. Şöyle alalım. Kaç para ödeyeceğiz? 144 dinar ödeyeceğiz. Kaç para? Şunu vereyim ben. 78 dinar ödedik. Güzel. Tamam. Bu uyar bak. Şimdi silah tüccarına bir gidelim. Birader. Bize ok lazım diyelim adama. Adamlar tutucunu. Paramız yetmiyor. Fakiriz amık. Bu ne ya? Abi bizi adam akıllı ok yok mu ya? 511 lira ne lan? Kapa kapa yürü gidelim amına. Yemin soyacaklar bizi ya. Arenaya gidebiliyoruz mu? Aynen gidebiliyoruz. Hemen bir savaş atalım gençler. <clears throat> Biliyoruz biliyoruz, aynen aynen. Hadi bakalım. Oh man beach. Oh. Abi sokuşturayım mı ya? Abi niye bu kadar fazla geldiniz siz? Buna sokuşturma. Aç abi. Genç. Yapma. Skeçtireyim popona. Birader vurma. Bak. Ben çok daha kaslıyım senden. Helal lan. Helal lan. Sopalı çılgın. Çılgın John Reis. John Reis'le kapışıyorum yani şu anda. Şu anda iki John Reis. Şu iki John Reis'in John Reis'in saldırısına uğradım şu anda. Oo Johnny'ler sizi çılgın. Abi bana bir tane kılıç lazım. Bir bırak da kılıcını alayım. Hop birader. Alırım façanı. Alırım façanı, sıçarım popona. Biz de iki tane düşman öldürdük. Ben 2 saattir milletle savaşıyorum burada. Senin popona sokuşturayım ha. Kaç hamı. Gençler video like atmayı unutmayın. <laughs> Ben eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Benim zaten sevdiğim oyundu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. <clears throat> Kesinlikle Steam oyunu arkadaşlar şu anda. Kesinlikle. Kesinlikle. Steam oyunu falan değil arkadaşlar. Crack bu şu anda. Her şeye para verme taraftar değilim. Siz de öyle olmayın. Neyse. Gençler yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Ve abone olursanız da 2x derecede mutlu olurum. 2x. Makro. Gel kardeşim. Şunu reis. Al, aa öldüm.
Anam bizden bir tane adam vardı. Oh my god, Kalias. Tamam. Neyse ben gidiyorum. Sonra görüşürüz. Ben gidiyorum. 10 dinar aynen. Dinar yani mükemmeliyet ya. Abi ben buradan gideceğim ama bak burası çok tehlikeli bir bölge ya. Hop amına sikeyim ya. Al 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 anasını. Al. Abi eski ya gelme ipne çocuğu, gelme, git git. Tövbe tövbe. Kaç kişi olduk biz ya? Ordumuz kaç kişi bizim? Grubumuz. 9 kişi. Bu mu yani olay anasını? Gidemeyeceğiz. Oh my god. Nasıl gittik lan biz? Allah Allah. Çok garipsedim. Neyse bizim arkadaş neydi ya? 5 adam topla Tulga. Tulga'ya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tulga nerede? Tulga şurada. İnşallah yolumuza bir çıkmaz. Hadi please add teacher. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şuradan hane gidelim. İlk görevimizi tamamlamış olalım yani. Tam bitmiyor ama. Pekala, şimdi haydutların peşine düşeceğiz. Şuradan şehirden ayrıl. Şurada haydut çetesi var arkadaşlar. Onu what the fuck. Adam amık fake attı. Shut the fuck up man. <sighs> Şimdi bakalım 9'a 4. Beyler F1 F1. Kalın burada. Hemen şuradan komut verelim. Bir saniye. Bu konumda kal. Denizde hücum yerini çekil dur. Kapat F1. Tamam her neyse. Siz orada kalın da. Ha tamam, kılıcım var ya. Dördünü de ben alacağım. Ama adamlar nerede? Gözükmüyorlar ama şeylere. Şu dağın arkasından gelmeseler bari. Neyse hadi gelmiş. Allahu Ekber. Hemen şuradan öylesine sallayayım da birkaç tane. Denk gelir denk gelir. Hadi bakalım. Bak atma o taşı, sokarım bu poponu. Sen kaşınır adamı. Çok iyi oynarım bu arada arkadaşlar Mount and Blade. Bak. Bak evlat, sana bir sokuşturayım mı şuradan? Çat diye abi. Ya abi. Şaka mısın? Oo bak gale hareket öğrenmiş bazılarımız. Sana sokuşturayım ha. Buna korum senin öyle. Ağzına popona sıçarım seni. Bak birazdan attan ineceğim, tamam mı? Ama biriniz daha ölmesi gerekiyor. Yani o da bilmiyorum kim hangisi. Tamamdır. Şimdi adam akıllı, hadi gel 1v1 atalım. Bıçağa bıçağa gel diyor. Yanına gidince tarıyor.
Ya amık şeysi kaçıyor ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel. Sokuşturacağım popona, gel gel. Bunu oha abi, adam ne kadar hızlı gitti lan oraya. Abi please kaçma. Bak please please, lütfen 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 lütfen. Amık attan hızlı koşuyor. Göt korkusuna bak. İşte öldüm. Atla mı vurdum lan ben? Vay amık, adamın 3 canı var. Bitti değil mi savaş? Aynen öyle. Aman canımı bağışla, canımı canımı. 4 kişi, ben 4'ünü de öldürdüm ki zaten. Bu nasıl oluyor? Şunları alalım. Taşı bile satacağız ya. Bu kadar proyuz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aha, RNC'lerin ini. İnlerine gidelim onların. Götür beni inine Johnny Reis. Saklandık yere saldıralım. Dere gibi bir yerdeyiz zaten bundan. Yani. Canım grafik. Beyler beni manevra talimatları, ateş etme talimatları. Şurada F1'e basalım. F2. Ha, beni izlen diyor. Amına. Bu adamlar niye kaptırıp gidiyor ben anlamadım. Zıpladıktan sonra direkt olarak devam etse daha güzel olur ha. Takip et lan beni. Şşt, follow me, follow me. Bak yumruk atarım sana ha. Çok seksi yumruklarım var. Tabii ki de. Abin ayaklan götüne değiyor be. Bakın şuradan bir sallayacağım. Of şaka mısın? Şöyle hemen komutumuzu verelim. Hepsini ben öldüreceğim. Bak ateş etme dedim. Heh şöyle tamam çıkar. Öl ya bizim adam öl. Öl lan. Mına so do. Oh my god, kale ya üstten gelecek. Bakın şimdi beyler, fake is elhamdülillah. Gel lan buraya. Bak geri geri gidiyor. Niye bak geri geri gidiyor. Allahu Ekber. Amına soktum çat. Mına soktum. Birader sen kaçsın öldürecektim zaten. Niye mallık yapıyorsun şimdi? Neredeydi onların diğerleri ya? Vallahi beyler şurada bir yerlerde birileri de olacak ama. Bramcıklar neredesiniz? Şu anda ayrılamam.
Şöyle meşgul değilim der gibi. AD yok. Tepeden atış değil. Goal'a bakalım birader oraya doğru. Bu arada gençler bugün 6. videoyu çekiyordum. Counter Strike Global Offensive'in. Yani 6. bölümünü çekiyordum. 5'i çektim. 6'yı çekerken PC boku yedi amına koyayım. Tövbe tövbe. Sen mi attın lan onu başta? Bak indir. Birini daha gördüm. Gel buraya soku herif. Ben size ateş etmeyin demedim mi lan? Ha bu bizden değil mi doğru? Allahu Ekber. Tamam seni kurtardık. Şimdi seni tutmaya geçtim. Böyle henüz ormandayken. Oh yeah. Oh, taş var mı lan? Taş aldıkmış, taş var. Tamam geri dönelim. Ah işte bu. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor bizim? Tulga'ya gidelim tekrardan. Ta ana gidelim. Birinci görevi bitirdiğimiz zaman bitireceğim. Evet. Tamam daha bitmemiş. Şimdi bakalım. Hı. Şimdi güzel şeyler olacak. Ben hazırlanayım mı? Abi şunu bulasıya bak ha. Kaçılan. Buna koydum onu. Tamam gençler sakin. Lan bana mı vurdun sen? Abi amcık. Kim buluyorsun sen? Le bela bir kaçım ya. CS'deki rekabetçi gibi anasını satayım. Ken adamlarını vuruyor. Vuruyor demişim. Çarpıyor. Post ateşi açık. 10 numaraydı. Bildiğin soktum. Tamam. Ah işte bu. Bittiyse görev arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Tamam. Aynen. Görev bitti arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı unutmayın. Size bu güzel şömine ateşinde veda ediyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.